Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'ın selamı, mağfireti ve bereketi üzerinize olsun. Bir soru, bir cevap programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün ilminden istifade edeceğimiz kıymetli hocamız Sultanbeyli ilçe vaizlerimizden Recep Yaylacı hocam. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli hocam, eğer takdir ederseniz hemen soruyla başlamak istiyorum. Zekat kimlere verilir kıymetli hocam?
Hoş bulduk öncelikle. Zekat Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde 60. ayet-i kerimede bildirildiği üzere sınıflara ayrılmış olarak bellidir. Bunlar fakirler, miskinler, zekat toplamakla görevli memurlar, müellefe-i kulüp adını verdiğimiz kalpleri İslam'a ısındırılması istenen kimseler, esaretten kurtulacak olanlar, borçlu olanlar, Allah yolunda cihat edenler ve yolda kalmış olanlardır. Bunları tek tek açıklamak, izah ederse kısaca şöyle açıklayabiliriz. Fakir ve miskin kimse kimdir? Temel ihtiyaçları dışında nisap miktarı herhangi bir maldan nisap miktarı bir mala sahip olmayan kimseye fakir ve miskin kimse deriz. Ancak dediğimiz gibi temel ihtiyaçlarının havaic asiyesinin dışında ister artıcı nami dediğimiz ister artıcı olsun ister olmasın herhangi bir maldan nisap miktarı mala sahip olmayan kimse zekatı hak eder, verilebilir. Fakat bu ölçüde malı olan kimseye zekat verilmez. Çünkü o fakir ve miskin sınıfında değildir.
Yani burada önemli ayrıntı şu, artıcı olmasa bile bir insanın evi varsa mesela, evi varsa bu kişi artıcı değil ama bu kişi nisap miktarı paranın üzerinde paraya sahiptir. Buna zekat düşmez. Fakir olsa da düşmez diyebilir miyiz hocam?
Evi ayrı tutuyoruz fakat temel ihtiyaçların dışında, havaici asiyenin dışında nisap miktarı mala sahip olmayan kimse dinen fakir ve miskin sınıfındadır. Zekatta, fitrede verilebilir. Havaici asiyesinin asli ihtiyaçlarının dışında ister nami artıcı olsun ister olmasın nisap miktarı mala sahip ise o kimseye zekat verilmez.
Evet, bu çok güzel oldu. Evet.
Bu da 80.18 gram karşılığıdır bildiğiniz gibi. Bu kadar gram altına veyahut da bunun karşılığı olan ona denk gelen paraya sahip olan kimseye zekat verilmez. İkinci sırada borçlu olanlar. Bunlar kul hakkı borçlarıdır efendim. Hukukullah değil yani kul hakkı borçlarıdır. Ve borcunu ödeyecek maldan başka da nisap miktarı malı olmayan kimsedir.
Evet.
Bu takdirde ancak borçluya zekat verilebilir. Tekrar söylemek gerekirse borcunu ödeyebileceği maldan hariç Nisap miktarı malı yok ise o kimseye ancak o zaman zekat verilir. Yolda kalmış kimse ise şöyle açıklanır kısaca. Sürekli yaşadığı yerde malı, mülkü, parası, imkanı bulunsa bile yola çıktığı yolculuğunda parasız kalmış olan kişiye, bir başka deyişle yolculuktan dolayı parasız kalmış olan kişiye efendim onu yaşadığı yere ulaştırmaya yetecek kadar miktarda zekat verilebilir. Fakat eğer günümüzdeki teknik imkanlardan, teknoloji sayesinde banka kartlarını kullanarak bulunduğu herhangi bir yerden parasını çekme, parasına ulaşma imkanı var ise eğer, bu takdirde ona zekat verilmez. Allah yolunda fi sebilillah ifadesiyle karşılığını bulan Allah yolunda olanlar kimlerdir? Kendisini Allah yolunda adamış olanlar, mesela hac yolcuları, mesela askerler, mesela ilim yolcuları, ilim için yola çıkmış olanlar, bunlar Allah yolunda olan kimselerdir. Bunlara zekat verilebilir.
Yani öğrenciler, talebeler, bunlara zekat düşer.
Verilebilir, evet. Evet, talebi ulum zekat
Peki mesela burada öğrencinin ailesi zengin, kendisi eğer buluğ çağına ermişse düşüyor değil mi burada?
verilebilir. Çünkü kendine ait bir malı var mı yok mu ona bakıyoruz.
Hmm.
Yani tabi elbette bu konuların hepsinde olduğu gibi yani biraz ince eleyip sık dokumak icap eder.
Evet.
Yani ailesinin durumu yerinde olan bir öğrenciyle, onu okutmak için gerekli mal varlığına, imkana sahip olan ile olmayanı da elbette ayırmakta fayda var kanaatindeyiz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyorum efendim.